Kanka biliyorsun benim bir challenge'ım var. Yani kamera karşısında iki dakika konuşuyorum.
Bilmiyorum lan.
Biliyor muydun bunu? Hayır.
Bilmiyorum.
Bir süredir yapıyorum bunu ve yapmaya da devam edeceğim. Bunu YouTube kanalına yükleyeceğim sonrasında ve böyle böyle doğallaşmaya başlayacak bir süre sonra. Ee, sana da tavsiye ederim. Çok güzel bir şey.
Şu an kayıtta mısın?
Yani şu an kayıttayım.
Selam olsun.
Enes'i az önce yendim masa tenisinde. Bugün böyle keyifli bir gün geçiriyoruz, değil mi?
Aynen.
Gezdik, dolaştık falan. Akşam dansa gideceğiz. Onun dışında bayağıdır yapmadığım bir etkinlikti bu arada.
Aynen, masa tenisi ben uzun zamandır oynamıyordum.
Çok iyi geldi. Ama yarım saat bile olsa bayağı uğraştırdı.
Aynen. Yarım saat az gözüküyor ama masa tenisi yoruyor arkadaşlar.
Bayağı çokmuş. Evet.
Öyle hafife almayın yani.
<laughs> Bugün ne öğrendin hayatta?
Ee, bugün arkadaşlarına güvenme, onu öğren.
Şu ana kadar. Hiç üzerime alınmadım bu arada.
Belki de arkadaşım.
<laughs> Ciddi. Ciddi. Böyle bir yarım, bir dakika ciddi.
Bugün ne öğrendim? Ee, seninle olduğum süre içerisinde mi? Yoksa
Genel yani bugün
bugün ne öğrendim? Pek bir şey öğrenmedim açıkçası valla.
yeni bir şey çıkmadı mı?
Yeni bir şey çok çıkmadı ya.
Genel bu haftayı düşün.
Bu hafta piyasa durgun.
Öğrendiğin bir şey olarak.
Ee, evet.
Çok güzel bir şey geldi yanımıza.
Şöyle bir kedimiz var. Oy. Stop. <laughs> İşte bak.
Ses tonu egzersizleri yapıyoruz. Ses tonumuzun daha rahat çıkması için uğraşıyoruz. <laughs> Aslında uğraşarak yapılacak şeyler değil de <laughs> tadını çıkartıyoruz. Biliyorsunuz yanımızda böyle bir şey var. Çok keyifli bir adam.